Varlığıyla insanlığa örnek olmuş, gönlü misafirperverlikle dolu Hazreti İbrahim aleyhisselam, her gün kapısını çalan yolcuları, garipleri, yolda kalmışları sofraya oturtmadan rahat etmezdi. Sofrası daima açıktı. Ekmeği, suyu, tuzu misafir için bereketlenirdi. Bir gün yine bir yabancıyı evine davet etti. Sofranın başına oturdular. İbrahim aleyhisselam, her zaman yaptığı gibi yemeğe başlamadan önce Besmele ile Rabbini andı. Ancak misafiri eliyle ekmeğe uzanırken hiçbir şey söylemedi. Allah'ın adını anmadı. Hazreti İbrahim yüreğinde bir burukluk hissetti. Allah'ın adını anmadan rızık yemeye kalkışmasını kabul edemedi. Misafire dönüp, "Sen Rabbini anmadan bu nimeti yiyemezsin," dedi ve onu sofradan kaldırdı. Adam şaşkın, biraz da incinmiş bir halde evden ayrıldı. O anda ise gökten bir vahiy geldi. Ben o kuluma 70 yıldır rızık verdim. İnanmadığı, adımı anmadığı halde ona nimetler verdim. Sen ise bir öğün yemeği çok mu gördün? Bu sözler Hazreti İbrahim'in kalbini derinden sarstı. Gözleri doldu, yaptığına pişman oldu. Hemen koşarak dışarı çıktı. Taş sokaklarda misafirini aradı. Tozlu yollarda, köşe başında oturmuş hala düşünceli halde onu buldu. Yanına vardı, elini tuttu ve içten bir sesle, "Sana gönlümü dar ettim. Beni affet, gel soframa dön, birlikte ekmeğimizi paylaşalım," dedi. Misafir şaşırdı, yüzünde önce bir hayret, sonra da içten bir sevinç belirdi. Hazreti İbrahim'in samimiyetini hissetti. İkisi birlikte tekrar eve döndüler. Sofra yeniden kuruldu. Bu defa huzur ve muhabbet içinde ekmek bölüşüldü. Hazreti İbrahim, bu olayla birlikte Allah'ın kullarına olan sınırsız merhametini yaşayarak görmüş oldu. O an kalbine yerleşen hakikat şuydu: Allah'ın Rahman sıfatı dünyada herkesi kuşatır. Rahim sıfatı ise ahirette müminleri ebedi saadete erdirir. Biz kullar, Allah'ın kullarına merhamette cimri davranamayız. Zira O, merhamette sonsuzdur.